Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız gördüğünüz üzere. Ee, yanımda arkadaşım var. O da kendi kanalını araştırdık biz onunla. Ee, Buğra gelecek mi Brawl Stars'a?
Bir dakika geliyorum kanka.
Arkadaşım mesaj, Ecin mesaj yazmış. Ona yap bakalım. Şimdi Ecrin'in mesajına baktığımızda
Çünkü bir saniye giriyorum ben de. Hele girmedin değil mi?
Ecrin biz Buğra'yla yo YouTube kanalı açtık.
Bir dakika.
Ecrin biz Buğra'yla YouTube kanalı açtık. Yazma vid
Kuzey sen ne yazdın?
videodayım.
Kuzey sen ne yazdın şeye?
Yazma videodayım.
E, kulübe? Bir dakika lan kim lan bu?
Brawl Stars videosu.
Bir dakika.
Dur dur ya. Müzik açıyor'nun ilk Buğra düşünsene videonun ilk videosundan telif yiyorum.
<laughs>
Ağlardım ben olsa.
Hayır gel Zehra dur.
Gördüğünüz Buğra bana istek gönderdi. Arkadaşlar bir iki maç Arkadaşlar bir iki maç atacağız.
King gel buraya.
Görev yapmaya çalışacağız. Oğlum bu kendi kendine açılıyor ya. Ben aç. Kapat şu televizyonu, sinirim bozuldu.
Gelmezsen gelme lan King. Sana mı kaldık? Bir dakika kanka.
Ee, ben ne alayım?
Bir saniye kanka. Senin hesabı hesabı Volkan çaldı bana verecek
Ecin bir yazmasan sevinirim.
dan vazgeç.
<laughs> Kanka bak ne yazdım biliyor musun kanka bak şimdi. Senin hesabı kankam çaldı bana verecek. Albaydan vazgeç. Albay lafı var çocuğun, bir dakika kanka dur ne yazacak şu? Bizim kulübe gitsene bir kanka. <laughs> Doğuş. Ne oldu kala kaldın? Ne oldu kala?
Edi Buğra hadi hazır versene, video boşa geçecek.
Ne oldu kala kaldın? Ben de güleyim dur. <laughs> Çocuğu nasıl sinir ettim ama ya.
Sinir oldu. Buğra videoyu nasıl şey editliyoruz?
Ben, ben sana gösteririm ya onu. Şeyden kanka e, sen videoyu paylaşabiliyorsun değil mi?
Hı hı. Tuğra abim çekiyordu video.
Videoyu pay e, oraya, oraya kanka video çekme yerine iki defa tıklayacaksın mobilzene. Tamam mı?
Hı hı.
İki defa tıkladıktan sonra şey yapacaksın kanka ya, neydi onun? E,
Buğra bunlar pro.
kendi şeyine geçeceksin hesabındaki videoya. İşte o videoyu paylaşa tıklayacaksın. YouTube'a tıklayacaksın, kanalını oradan paylaşıyorsun.
Hı. Sen bana anlatırsın sonra. Edin beni arayıp bir durmasan sevinirim ama ya.
Kuzey video çekiyor, video, video, kim arıyor?
<laughs> Burada Buğra'yla konuşuyoruz.
Ben arıyorum. Dur.
Benim videoma kesin videoma kesin hiç kimse like atmaz ki.
Kardeşim. Oğlum siz kimsiniz ne? Oğlum, kızın kalkına bana bu yakı ya, bu yakı oğlum. Hakkımı kapat lan.
Benim, benim bilgisayardan şeyim de var, Roblox'um da. Bilgisayardan ultra custom videosu da <laughs> Bilgisayardan ultra custom videosu da gelebilir.
Dındır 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 dındır. Ben ağlıyorum oğlum.
Bura ultra custom'a ultra custom küstüm kustum.
Lan ne oluyor?
Bilmem ne custom'a devam edeceğiz. Aa!
Nasıl bir kavga lan?
<laughs> Sen ne diyorsun harbi ya?
Hadi getirin şu oyuna.
Kazanırız biz bu maçı kesinlikle.
Kesin kazandık var ya kanka, herifler kırk sekiz biz otuz üç. Aa bizimki gülüyor.
Ben daha birisine vuramadım ya.
<laughs> Ben tam kadar kitabımı açtım gidiyordum ya. Ben kitap okuyacaktım ama ya.
Son iki maçımız kaldı. Ondan, so ondan sonra videoyu kapatacağım.
Bir dakika ki.
Ben bu modu değiştireceğim.
Reddetti lan hesabımı.
Buğra troll map oynayak. Me.
Ne?
Troll map oynayak mı?
Savaş topu diyeceğim. Dur bir dakika. Ha bununla oynayacağım hatta.
sekiz kupa. <laughs> sekiz kupa bul.
Şimdi yedim hepinizi.
Selamun aleyküm.
Aman sol. Aaa!
Mortis amca bize vurma.
Aaa! Bana vuruyor. Abi! Mortis kestim, mortis kestim abim. Abim topu al. Abim beni koruyun.
Abi ne yapıyorsun abi?
Abim bana bayılın. Çakılın abim çakıl.
Vururum.
Valala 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 valala. Amın sol. Lan çek.
Tik.
Beni patlatırım oğlum. Aaa, beni patlattı.
Aa! Tara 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 seni tara. Mal tara.
Amın sol. Lan
Son bir maçımız kaldı Buğra. Kazanırsak bir, bir maç daha yapacağız. Kazanamazsak video bitecek.
Abi bana makla oynayacağım ben.
Ben Poco oynuyorum.
Oğlum.
Ben Poco oynuyorum.
Ne oldu lan çek? Ay çocuğun ödü koptu ya. <laughs> Somar hesabı bana verecek. Doğru söyledim. Çocuk yapma yazamadı. Dur kız. Seni döverim bak. Tuba sıtı yensi. Tuba sıtı.
What the T N T?
Aaaa! Abi abi abi.
Gol attık, gol attık.
Abi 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 abi.
Gol attık ama sıkıntı yok, gol attık.
Ya oley, oley sana güveniyorum oğlum. Ben bu golü.
Colette senin beynin yok Colette.
Oğlum anlaşım lan. Sizin karşınızda baba pro var lan. Niyetli prosuyum oğlum ben.
Siktirin lan, biz oyun prosuyuz lan. Ne, ne yapacağım şimdi Buğra? Emzik bana bak. Vay. Ultim olsaydı güzel olurdu.
otuz sekiz canı vardı ya.
Bana zoruyla videoda herkese rezil etme. Tuvası T N T. Oğlum biz T N T atıyoruz.
Colette senin beynin yok Colette. Senin yarının olsa böyle yapmazdı. Senin yarının yok Colette de.
Tuvası T N T. Oğlum ben bizim bezini şöyle çıkarttım.
Adam hışımızı çıkarttı ya. Dondurmamız çıktı.
Çekilin lan çekilin. Kuzey çekil.
Kendim ulti atarım ha.
Ben onları kilit tersini çıkartırım. Git karışıyorlar.
Git. What
Kuzey bana aldılar.
T N T. What T N T. What T N T. What T N T. What T N T.
Şey bana varlar.
Burak gel, ben oyunun en ben hayır adam.
Altı sen oğlum.
Öl. Burak koşun, kazanmamız lazım.
Aaa ben geberdim. Kuzey koş. Kuzey, Kuzey, Kuzey Allah.
Hayır. Hayır. Ne ne ne?
Bizi bakar.
Ne yapıyorsun amca, ne yapıyorsun amca? Seni öldürürüz amca. Ulti atacağız amca.
Kuzey bizim beyzin postunu çıkartıyor bakalım.
Biz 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 ulti atacağız. <laughs> Lan gol yemişiz, ben farkında değilim. Neyse video bitti arkadaşlar. İyi, kendinize iyi bakın. Bay bay. Burak bay bay de.
Hayır.
<laughs> Neden?
Bir yer daha atabiliriz.
Tamam atalım. Burak şey var.
Atladım.
Ee, şurada yanda duraklatma tuşu var. Ee, ona mı tıklayacağım videonun duraklatmak için? Bitirmesi için.
Ne?
Videoyu bitirmek için neye tıklayacağım?
Aynı yere.
Ee,
Tamam. Tıklama bir yer daha atabiliriz. Geri başlattım videoyu.
başlattım başlattım geri. Allah öldüm.
Evet arkadaşlar karşıda Selda. Ne yapıyor lan bu?
Adam görünmez oldu mübarek.
Nerede lan o? Oğlum bu nerede lan?
Can verdim.
Lan sen yok oğlum, sen de gitti lan. Lan kanka önden mi çıktın oğlum?
Hop, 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 hop. Ben bunu.
Anam sen kanka. Kanka ayı var oğlum ayı.
Bu ayı neresi ayı bunun? Panda bu. Bak kesin var ya, herkes öldü. Dın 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 dın. Al sana can.
Dur dur.
Neredesiniz lan? Ben oyunun prosuyum.
Dur. Dur birinci mister Bean'im ben oğlum.
Search, ben oyunun prosuyum. Seyircilerin önünde bir tane trick shot attığımı düşünsene Buğra.
Lan bir tane bile böyle kazanamaz lan bir insan. Lan bir insan bu kadar mı yeteneksiz lan?
Allah öldüm. Oradan gol yerseniz yuh derim size. Gol ettik az kalsın ya. Hulili hulili hulili.
Benim parmağın gücünü gördünüz değil mi lan?
Bakın arkadaşlar izleyin. Atacağım. Burak
Oğlum ben burada var oğlum burada. Onlar bize hiçbir şey yapamazlar.
bana he ölür ya. Beni öldürür.
Ben bana bir şey yapamazlar dedim.
Buğra videoyu bitirmek için tuşuna mı basacağım kare?
Aldı gidiyor.
Buğra videoyu bitirmek için kareye mi basacağım?
Hayır, o kare videoyu durduruyor.
Yo, videoyu durdurmuyor. Daha demin ben videoyu durdurdum. Tuşla.
Kare videoyu durduruyor.
Yo ben.
Videoyu başlattığın yere bastın.
Ne?
Videoyu başlattığın yere bastın. Lan!
Atarız! Atarız! Koş! Attım! Biz kazandık. Buğra hangi, hangisiyle videoyu bitireceğim?